Bir aradan sonra <laughs> Covid sonrası karantinaya girmek zorunda kaldım. Biraz ağır geçen bir Covid'im oldu. Ondan dolayı şimdi ayrı odalarda takılıyorum eşimle birlikte. Bayağıdır kahve içmiyorum. Ne yazık ki. O arada böyle değişik bir şey buldum karantinada. Steam'de Coffee Crisis diye <laughs> değişik bir oyun cidden. Oyun mantığı biraz şöyle. Uzaydan bir ırk var. Bu ırk geliyor. Dünyayı fethetmeye çalışıyor. Dünyada bizden internet, free Wi-Fi ve heavy metal, bir de kahveyi ele geçirmek istiyorlar. Tabii ne oluyor? Baristalarımız devreye giriyor ve bizi kurtarmaya çalışıyor. Biz de baristaları oynuyoruz burada. Değişik bir oyun. Ucuz bir oyundu. <laughs> Baktım 4 lira 62 kuruş Steam'de, alayım dedim. Denemek için. İsterseniz tek başınıza, isterseniz iki kişi oynayabiliyorsunuz. Hem Mac'lerde hem de Windows'larda çalışabilen bir oyun. Birlikte bakalım şimdi nasıl bir oyunmuş. Şuradan aç demem lazım. 700 megabaytlık bir oyun. Böyle şey seçiyorsunuz ekrandan. Çözünürlük. Ondan sonra ben fast dedim. Ardından böyle açılıyor. İsterseniz Nick'le oynayabiliyorsunuz, isterseniz Ashley ile oynayabiliyorsunuz. Veya iki kişi arkadaşınızla birlikte oynayabiliyorsunuz. Ben Nick'i tercih ediyorum. Burada karşınıza diyor ki işte evet, heavy metal de bir yandan devam ediyor. Galakside bize yaklaştıklarını söylüyor. Inzer. Ve geldiler arkadaşlar. Biz de elimizdeki <laughs> kahve çuvalıyla uzaylıları şöyle bazen bir şeyler düşürüyorlar. Evet, yere robusto çekirdeklerini düşürüyoruz. Şöyle artistik hop ve bölümümüzü bitirdik.
Sonra bir sonraki bölüme geçiyorsunuz. Oo, karşınıza bayağı büyük bir uzaylı eşlilik ele geçiriyor. Ama tabii ki baristalarımız yine olaya cevap vermeye hazırlanıyorlar. Burada amca teyze falan gördüm mü direkt fark etmiyor. Şöyle bak, şimdi yakaladık. Oh. Öldükten sonra return tuşuyla tekrar şey yapıyorsunuz. Tabii bazen ölmüyor bak. Bak hala kaç kere vurdum. Ölmüyor. Evet, hızlı öldü. Her yerden geliyorlar böyle. Oh, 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 oh. Oh. Evet, burada Lord of Best diyorsunuz. Son canımız kaldığı için şu an. Evet. Böyle biraz değişik bir oyun arkadaşlar. Aynı şekilde bunu mesela eşliyle oynayabiliyorsunuz. Veya iki kişilikle oynayabiliyorsunuz. Mesela eşliği göstereyim bir de. Eşli de vuruşlar ve tarzları biraz daha farklı. Yine uzaylıları kurtarmaya çalışıyoruz. Heavy metal. Eşli elinde serverla saldırıyor. Ben de bir vurabilirsem süper olacak. Bak şöyle. Eşli böylece geçmiş olduk arkadaşlar. Yine ikinci bölüme geçiyorsunuz bu şekilde. Gerçekten güzel, değişik, komik bir oyun. Sonra bir anda böyle yumuşak bir müzik giriyor. Çok komik ya. Sakinleştiriyor sizi. Böyle arkadaşlar.
Burada Shopify adresine girip buradan kendilerinin çıkardığı bazı şeyler var. Onları alabiliyorsunuz. Sanırım internetle ilgili sorun var. Evet. Genel olarak böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel değişik bir oyunla size kahve oyunuyla bitirmek istedim. Ne yazık ki kahve önerilerim bir sonraki haftada devam edecek. Kendinize iyi bakın. Zevkle kalın, güzel kalın arkadaşlar. Oyunla kalın diyelim. <laughs>